Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Tamam, gördüler. Gördünüz ben de.
Yok, bu başkası. Merhaba arkadaşlar. Sunucu bağlantısı tabii hemen kesiliyor yani.
Evet.
Sunucu bağlantısı kesilmeden olmuyor.
Sen, ha, senin de kesildi.
Ev sahibi evi düzenliyor diyor.
Yo.
Ama öyle öyle diyor. Bak.
Herhalde şey ayrı dünyalara gittik. Dur bakayım.
Kutunun yanına gel.
Dur, seni ziyaret etmem gerekiyor. Ya senin beni ziyaret etmen gerekiyor ya da benim seni ziyaret etmem gerekiyor.
Sen beni ziyaret et.
Tamam.
Evime mi gidiyorsun şimdi?
Evet, gideceğim.
Yoksa yanıma mı geliyorsun?
Senin yanına geliyorum.
Hı. Hani neredesin? Gelmedin.
Dur daha şey, senin dünyaya girmeye çalışıyorum. Aha.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar ben bugün çok yaramaz bir bebek olacağım. Uçan bebek.
Bugün ee, tek renk pembe yapıyoruz bu arada.
Evet, daha ne çektiğimizi söylemedik.
Aynen.
Arkadaşlar ben, ben önce şu teleferiye benzer şeyden kayacağım. He, zipline'dan. Sonra sonra pizza görevi yapıp yanınıza geleceğim.
Evet. Devam ediyoruz. Ben de tavşan topluyorum bu arada.
Harika. Ben de şimdi pizza görevini yapmaya gidiyorum.
Sonunda.
Arkadaşlar ben pizza görevi yapıyorum. Dünyanın en yaramaz bebeği olarak.
Oyun kasıyor bu arada ya.
Ben de kasmıyor. Sonunda ulaşabildim buraya. Arkadaşlar pizza teslimatı bitmek üzere. Bir adım daha ilerlersem bitiyor. Ve bitti. Anam kutu. Ve içinden diş macunu çıkıyor.
bin altı yüz otuz havucum var. Şimdi bir tane dondurma istiyorum ben bu arada. Acıktım çünkü. <sighs> Çilekli dondurma alacağım.
Evet. Bunları nasıl sulayacağız? Arkadaşlar benim evimi de tanıt.
Ne yapayım?
Ee, benim evimin önüne gel. Arkadaşlara benim evimi tanıt.
Ha, tamam dur. Uyuma bakar mısınız? Bu arada arkadaşlar yalnız e, nasıl söyleyeyim? Zor dönemlerden geçiyoruz. Neden? Çünkü dayımı kaybettik. Hastaydı zaten kendisi. Affedersin, üreme yolları, yolları kanserine yakalanmıştı. Dün mü, dün gece mi artık ne bileyim, beyin kanaması geçirdi, sonra da hak rahmetine kavuştu. Ee, Neden, ne denirdi ona? Ya evet, kısa bir molanın ardından devam ediyoruz.
Evet, odaya yine baskın var.
Ya şimdi biz yengemlerin evindeyiz arkadaşlar. Sürekli giren çıkan olduğu için ben de sinir olduğum için maalesef. Neyse.
Hadi daha.
Başlattım.
Benim evime gel.
Ha, senin yanına geleyim. Dur. Evet. Bir dakika, ben senin yanında mıyım acaba? Evet, senin yanındaymışım.
Yo, değilsin.
Hayır, şey arkadaşlık yerine baktım. Dünyadasın, tamam.
Hadi gel yanıma. En azından.
Evet.
Gel bak buradayım, seni seni görebiliyorum.
Bir dakika, senin yerini hatırlamaya çalışıyorum. Nasıl bir şeydir diye.
Gel gel buradayım. Bak e, şuralarda bir, bir yerlerde mahalle evi var. Siyah bir mahalle evi. O senin oyunun bayağı kasıyor.
Evet.
Nerede ev?
Sen telefondan bir göster bakayım.
Heh, bak şu evin arkasında benim evim.
Ha, tamam.
Gel, geliyorsun, görebiliyorum.
Aha.
Hadi gel. Evimi arkadaşlara tanıtacağım.
Evet, bu arada ben beğendim. Evet, güzel. Girelim bakalım.
Bakın arkadaşlar, burası normal. Bu arada arkadaşlar eşyaları da pembe yapacaktım ama yapamadım. Ee, neden ben de bilmiyorum. Hıyar tarlası oyun.
Neyse. Burası salonu.
Evet, burası salonum. Gel.
Bu şekilde. Bomboş. Sonra düzenleyecek.
Evet. Düzenlemeye çalışacağım.
Şimdi bu tarafa mı gideyim, bu tarafa mı?
Param yok maalesef. Buraya gel, buraya.
Oraya mı geleyim? Tamam. Burası mı mutfak yapmış.
Burası çekim alanı.
Ha.
La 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 la. Durun arkadaşlar, ben bir büyüyeyim. La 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 la. Büyüyemedim. He, yanlış yaptım. La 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 la. İşte böyle şarkı falan söylüyorum. Neyse. Gelin arkadaşlar. Gel. Burası bebek banyosu.
Evet.
Böyle işte.
Burası da bu yine. Neyse.
Ee, buradan çıkalım. Ayrıca arkadaşlar size oda turu da, yani ev turu da çekmiş oluyoruz.
Evet.
Burası sıradan bir yatak odası. Burada işte büyükler yatıyor.
Hı.
Ben küçük olduğum için Allah burada kaldım. Zıplayamıyorum da.
Neyse ben göstermeye devam edeyim. Burası da yetiş, yetişkin, yetişkin banyosu, yetişkinler banyosu. Bu şekilde. Burası boş.
Sen bir evi, evi tanıt da ondan, ondan sonra ben oyuna çıkayım, tekrar gireyim.
Tamam. Seninkisi de mi kasıyor?
Yok, kas, kasmıyor da. Ee, bak şöyle bir şey oldu. Ayrıca zıplamıyor da.
Tamam. Ee, evet. Burada ya, Sadık Dost e, salıncağım artık ne bileyim ne bu.
Yatağa.
Yatağı, ha, yatak koymuş.
E, istersen şey yapabilirsin. Yatırabilirsin Sadık dostunu. Başlat.
Ha, başlattım. Burası da evet evcil hayvan yatağı demiştik en son. Dolap, gardırop, bebek odası gibi bir şey.
Evet, bebek odası zaten.
Ha, bebek odası.
Burada oyun oyun şeyleri var. Normalde oyun odasına koyacaktım da yer kalmadı.
Bir şey soracağım. Bebek oyuncak, bir bebek oyuncaklarla mı oynar yoksa bunlarla mı?
Heh. E, oyuncaklar da var. Bunlar da var.
Neyse.
İki tane yatağım var bu arada. E, şu da yatak.
Ha, evet. Aynen.
Şu nokta çıkan şey.
Evet.
Şurada koltuğum var. Gizli bir koltuk gibi gözüküyor.
Aynen. Burası da oyun alanı böyle.
Evet. Çok güzel bir oyun alanı kesinlikle yani. <laughs>
Bu şekilde.
Böyle bir ev işte. Hadi, hadi ben e, çıkıp tekrar gireyim oyuna.
Tamam, ben evden çıkayım.
Çünkü bir, çünkü benim oyun şaşırdı. Benim oyun benim oyun ne oldu?
Baga girmiştir.
Bug'a girdi sayılabilir. Evet, çıkıyorum oyundan.
Evet. Çıktık.
Çıktım. Yeniden giriyorum.
O bardağımı verin Özlem. Ben bir namaz, aman namaz neydi, su içeyim. Şaşırdım.
E benim evimin önünde doğmam lazımdı. Neyse ben evime gideyim.
He.
Veya evime gitmeyeceğim. Ben biraz oyun oynayacağım şurada. Robotta. Veya ben, ben yemek yiyeceğim. Önce içecek alayım, sonra yiyecek alayım. Artık zıplayabiliyorum.
İyi, güzel.
Ve havucun tepesine çıkacaktım, çıkamadım. Onun yerine sahil dükkanının tepesine çıktım.
Bu arada sen şu evi beğendin mi? Ee, ne, ne evi bu bilmiyorum ama işte. Yeni gelen.
Hangi evi? Ha?
Yeni gelen ev.
Yeni gelen ev?
Ya şey, oyun alanının girişinde hemen.
My Melody'nin evi mi?
Evet, My Melody'nin evi. Nasıl buldun?
Güzel.
Ne?
Çok fazla odalı.
Aynen. Geniş geniş.
Ben o odaları dolduramam.
Aynen. Elbette takas yapmak istiyorum.
Biraz balık tutalım.
Senin yüzünden tavşanımı kaçırdım. Ne vereyim? Sultan babanı vereyim. Verir misin? Ha, bu tavşanı veririm. Vay, bu blok diyor, gökkuşağı diyor, yürü git. Seninle mi uğraşacağım?
Suyu olan bir yere gideyim. Tamam, ben de o zaman evimin banyosuna giderim.
Evin banyosunda mı balık tutacağım?
Evet.
Hiçbir şey demiyorum. Bulamıyoruz.
Hatta kendi evimin değil, başkalarının evinin banyosunda. Hem de pet banyosunda.
Yok deneme banyoda.
Sen gülme dediğin için mısın?
Ben şey
Ee, ben burada. Ya suyu olan bir yerdeyim işte. Suyu olan bir yere gidiyor bana hala. Ya suyu olan bir yerdeyim. Bak e, şunu atıyorum hayır diyor. Suyu olan bir yere diyor. Orada da su yok mu?
bir at bakalım ne diyecek.
Hı.
Ben bakayım bir.
Allah çıktım yanlışlıkla. Evden çıktım. Geri gireyim. Bak. Atıyorum. At, atamadım dur. Çok kötü attım. Bu sefer de e, e, yanlış attım yine. Atamıyor oraya. Ya ben neden atamıyorum? Ya suyu olan bir, bir yere git diyor. Allah Allah. Üf, tamam.
Çünkü, çünkü banyo suyu. Banyo suyunda balık olmaz ya.
O zaman ben ben de ortadaki kul ortadaki kulübüne giderim.
Oradan bilmiyorum.
Gel buraya orta. Bu arada oraya gülmeli ses efekti eklersin.
Ben efekt eklemeyi bilmediğim bil, bil, bilmiyorum. O yüzden bir şey yap, diyemem.
Ben CapCut, ben CapCut'tan e, eklemeyi biliyorum.
Vallahi CapCut'u bel CapCut mudur, CapCut mudur nedir? Biliyorsan biliyorsan çok iyi, çok iyi.
Ben biliyorum.
İyi.
Abi, abim çok çok iyi biliyor.
Edit yapmayı biliyor musun?
Evet. Daha önce bir tane yaptım. Hatta videodan sonra izletebilirim.
Ana kız de, desene ki yanında editör var.
Yok, sadece bir kere yaptım.
Olsun canım bir kere ha. Ama olsun yok. Yine de güzel yaparsın sen. Eminim.
Roblox edit yaptım.
İyi. Güzel.
Hı.
Geldim. Önce bir şu tavşanı alayım da.
Allah şey video boyu ben tavşan toplayacağım sanki ha.
Biz bir yemek yiyelim. Karnımız acıktı ya.
Aynen benim de acıktı.
Yani karnımız acıktı.
Buradan ben yine maalesef admine sesleniyorum. Neden? Çünkü birincisi lütfen şu dünya mıdır, eğlence alanı mıdır, nedir? Ee, dünya, dünyayı genişlet lütfen.
Dünya.
Yeni yerler falan gelsin. Bu bir. İkincisi e, neydi? Yeni yerlerden biri de restoran olsun. Evet. Bir de hastane.
Evet, oyunda hastane yok.
Aynen.
Kendimiz yapıyoruz hastaneyi.
Eyvallah. Buildinglerden, buildinglerde var sadece. Buildinglere gidebiliyor.
Aha geliyor. Geliyor. Burada da balık tutabiliyorum. Bak.
Evet, iyi. Öyle yerde balık tutulur. Ya benim yine bozuyor Allah'ım ya. Neyse şurada oturup yemek yiyeceğim.
Yine yukarı çıktı bu balık. Hıyar balık. Tuttum. Japon balığı tuttum. Japon balığı tuttum. Bir daha olta atıyorum. Dedim. Bir daha Japon balığı tuttum. Tekrar olta attım. Bekliyorum. İki, bir.
bin altı yüz altmış sekiz.
Başla.
Ben de ota kabuk geliyorum ama.
Tamam. Ortadaki kulede buluşalım.
Tamam.
Ben şu an balık tutmaya çalışıyorum. Bu arada net Japon balığı. Aa, tatlı su, su çip. Çip.
Çipurası.
Ha, evet, çipurası.
Hı.
elli altın kazanmaya gidiyor. Hem de bedavadan elli altın.
Japon balığı değil mi? Yine Japon balığı. Japon balığı yiyebiliyor mu?
Bilmem.
Biraz daha balık tutacağım. Pembe bir balık gelene kadar. İri ağızlı kara levrek. Bende bundan iki tane var. Burada levrek varmış da haberimiz yokmuş. Yine, yine Japon balığı. Kaydediyoruz. Suyun içinden balık tutacağım. Aa, suyu olan bir yere gidecek. Geliyor. Ne geliyor? Bu da son balık tutuşum.
Oo, Japon balığı tuttum ben de.
Yanında mısın?
Evet bak.
Ha, sen buradan tutuyorsun.
He. Sen nereden tutuyorsun?
O, e, ortadaki e, kuleden.
Ana biz birbirimizi ziyaret etmemişiz. Niye?
Ne? Sen beni ziyaret etmedin.
Geleyim. Bakayım bir. Aynen.
Benim beş tane Japon balığım, iki tane de e, iri ağızlı kara, kara levreğim var.
Aa Özgün ne zaman girmiş oyuna? Bak kesin biraz önce aktifti ya. Gidemedim yine. Of.
Yanına geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar. Ya ışınlanamıyorum. Arkadaşlar. Hala kayıt açık değil mi?
Açık.
Heh. Evet. Arkadaşlar biz bu biz bu oyunda neden böyle saçma şeyler yapıyoruz? Biz yirmi dört saat pembe çekmeyecek miydik?
Hı, tamam işte olsun.
Avucun tepesine çık.
Sonuçta şey e, yirmi dört saat yine pembe ama biz gün içinde neler yapıyoruz neler yapmıyoruz onları da görecekler.
Yani e, bir <clears throat> hem bir gün yani gün vlog çekiyorlar. Yani çekiyoruz. Lar ne ya?
Evet.
Lar ne alaka?
Ve her şey pembe.
Hı hı. Ee, benim çantamda içecek var zaten.
Evet, bugün de
Pembe içecek. Bir de ben pembe yiyecek alayım.
Hı. Ben de pembe yiyecek bakayım var mı çantamda? Dondurma var.
Pembe yiyecek almaya gidiyorum.
Dondurma var, başka da bir şey yok.
Ben de çilekli dondurma e, alıyorum. Aldım.
Hı.
Dondurma yiyeceğim. Bir de e, kek yiyeceğim.
Evet, bugün de
Aç kaldık.
e, bugün de tek renk pembe pembe yaptık. Bir sonraki e, rengimiz ne olsun arkadaşlar, yorumlara yazın.
Arkadaşlar beni hiç görmedi. Yani çok az gördü.
Aynen, dur bir son bir kez daha göstereyim de. Neredesin?
E, robotun önündeyim.
Robotun önündesin. Gitme bir yere.
Tamam.
Kaykayımla geliyorum oraya.
Zıplıyorum robotun önünde. Bence akşam e, oyunda akşam olana kadar video çekmeye devam edelim. Bu arada ar- arkadaşlar çok çok sıcak ya oyunda havalar. Sizce? Yani gerçekte tabii ki de değil ama
Şimdi robotun önünde dedin.
gerçekte donuyoruz.
Tamam, gördüm.
Hı.
Evet. Oo.
Arkadaşlar bakın şimdi çok yükseğe zıplayacağım. Ve son bir kez daha.
Ama robotun üstüne çıktın.
Evet.
Tavşan kulaklarına da çıkacağım robotun. Ha, onlara çıkılmıyormuş.
Biraz zor çıkarsın, evet.
Yok çıkılmıyormuş. Yani ben tepesine çık çıktım da içinden geçiliyormuş.
Aynen. Evet daha.
Arkadaşlar son olarak size A S M R yapıyorum. A S M R yapamadım. E, şunu A S M R yapayım. <laughs> Ben o sesi ağzımla nasıl çıkarttım ya.
He. Tamam neyse. Şimdi ben
Ve son olarak
tamam yeter. Başka videolarda çekeceğimiz için arkadaşlar, daha doğrusu düşünüyoruz daha. Diğer videolarda görüşmek üzere o zaman, hoşça kalın. Bir şey diyor musun?
görüşürüz arkadaşlar. Robotun tepesine çıktım ben yine.
Like abone desin, like abone, yorum nerede?
Like atın, yorum atın. Bir, e, tabii atabiliyorsanız.
Bir evet biliyorlar.
<laughs> bir, bir de abone olun. Yani benim YouTube'la ilgili pek bir bilgim yok.
Hı. Tamam.
O sırada sabahtan akşama kadar YouTube izleyen ben.
Tamam.
Aa.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.